Kaptanın seyir defteriyle çekim merkezleri ve mesafeler yaklaşımlarımızı bütünlüyoruz. Bir girizgahını yapmıştık önceki videomuzda.
Onu da izlemediyseniz linkinden ulaşabilirsiniz.
Şimdi bunun özellikle kaptanın seyir defterine eklediğimiz iki tane yeni şey var ve çekim merkezleri ve mesafelerde bunlarla ilgili yakından ilinti var.
Nedir bunlar?
Savrulmalar ve baskılar. Bunların ne olduğunu önce çekim merkezleri ve mesafelerin uygulamasında nasıl yapıyoruz üzerinden ele alalım. Diyelim ki kaptanın seyir defteri falan yok henüz. Çekim merkezleri ve mesafeleri yaşamımı uygulamaya çalışıyorum. Şöyle bir kısaca hatırlayacak olursak 6 tane temel olayımız vardı. Bir şey bende tekil baskı yapıyorsa onu uzaklaştırıp rahatlıyorum. Bir şey değil de yakın mesafede çok şey olmasından dolayı genel baskı halindeysem toplu uzaklaştırma yapıyorum. Bir konuyu uzaklaştırmayla ilgili sorunlar yaşıyorsam bununla ilgili ayrıştırma yapıyorum. Zamansal ayrıştırma ya da olgusal ayrıştırma. Bunlar da böyle o mesafeleri yönetebilmem için konunun kocaman bir bütün olmaktan çıkıp anlamlı birbiriyle ilişkileri kurulabilir alt parçalar haline gelmesini sağlamış oluyor. Bir şey yaşamımda uzakta kalıyorsa, bir türlü yaklaştıramıyorsam ya da kendim çok uzağa attıysam onu daha yakına çekme konusu var 5. olarak. Ve 6. olarak da mesafeyi yönetemiyorsam bir konuyu tekil olarak da ayrıştırdım ama mesafeyi yönetemiyorum. O zaman bununla ilgili üçlü meclis yapıyorum. Yani içeride var olmayan, yürümeyen bir çatışma halim var, bilince çıkan. O çatışma halini üçlü mecliste ya arkadaşlar nedir bu durum diye bilinç altında o çatışmayı tetikliyorum. Bunlarla ilgili pek çok videomuz var zaten örnekleri olan. Şimdi buralardaki kritik nokta şu, harekete geçme olayım semptomlarla, ağrıyla, zonklamayla, sızıyla oluyor. Canımı sıkan, olumsuz olan şeylerle oluyor. Belirteçleri de ne bunların? Temel olarak iki tane belirteci var. Baskı ve savrulma. Yani bir konuda baskı hissediyor olmak ya da bu baskıyı tersinden eksiklik hissediyor olmak da olabilir. Uzaktakini yakına çekmeyle ilgili olarak. Ya da savrulma içerisinde olmak. Bunlar çok kritik. Baskı hissetmek ne demek? Bir konuyla ilgili teşvik seviyesinde değil de üzerimde bir stres oluşturacak şekilde, ağırlık verecek şekilde bir baskı altında olmak.
Bir ağırlık verecek şekilde.
Bunu çoğu insan çok ilginç bir şekilde normal, hatta arzu edilir bir şey olarak da görebiliyor. Yani bu işte köleleştirilmiş bir zihin, bir şeyi yapmak için baskı altında olmaya, zorlantı altında olmaya, ona zorlanmaya ihtiyaç duyuyor.
Son dakika yapınca böyle çok hızlı yapıyorum, motive yapıyorum gibi şeylerle o baskı ile yapabilmek.
Ya da kendi kendine suçluluk hissi yaratmak gibi.
Bir dışarıda bir faktöre bağlayıp zorunlu olarak onu yapmak zorunda olmak gibi. Yani ancak baskıyla iş görebileceğini ve baskı oluşturacak yöntemleri kullanmanın da kişisel gelişim olduğunu zannetme durumları. Hayır, niye ben baskıyla bir şey yapayım ki? Teşvikle, tatlı bir teşvikle yapabilir durumdayız her şeyi zaten. Özümüz böyle. Canlı olan bir şeyin baskıya ihtiyacı yok aslında. Teşvik yeterli. Ama biz kendimizi bozduğumuz için zamanla baskıyla ancak bir şeyler yapabilir duruma getirebiliyoruz kendimizi. Bir kere bu zihinsel modeli değiştirmek çok kritik. Olay yine zihinsel modele geliyor.
Evet.
Kişi zihinsel modelinde ya ben baskıyla çalışıyorum arkadaş, borç yiğidin kamçısıdır ya falan modundaysa,
Kendimi zorlukların içerisine sokmadan hiçbir şey yapmama, hiçbir şey elde etmeme modunda yaklaşıyorum o zaman.
o zaman o yiğidi kamçının altından nasıl alabilirsin ki? Kendisi orada olmaya çalışıyor. Orada olmayı marifet sayıyor.
Hı hı.
Dönüp dönüp, tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır olayı var ya. Onun da dönüp dolaşıp geleceği yer kendini işkence yaptığı bir yer halinde. Çünkü işkenceyle iş yapmayı marifet sayıyor.
Yani keyifli olarak yaptığım bir şey, bir hobimi, bir ailemle vakit geçirme gibi şeyleri bile daha böyle yapılması gerekenlere koyup da onun baskısıyla birlikte yapma gibi şeyler olabiliyor burada.
Zihinsel modeli böyle.
Yani sadece iş bağlamında yapılması gerekenler bağlamında değil, keyifli olması gerekenleri bile, amacı o olanları bile baskı haline çevirme olabiliyor. Burada böyle bir durum varsa bir ben baskıyla mı çalışıyorum şeklinde yaklaşıyorum. Bir zihinsel modele bakmak gerek.
Dolayısıyla çekim merkezleri ve mesafelerin çalışabilmesi için bir kere zihinsel model olarak ben teşvikle, keyifle, severek iş yaparımı, ben ancak baskıyla iş yaparımın yerine koymamız lazım. Ben ancak baskıyla iş yaparım biyolojik bir şey değil, genetik bir şey değil. Çünkü bir şeyleri keyifle yapanlar ve baskıyla yapanları düşün. Keyifle yapan insanlar yaşama daha iyi tutunabilirler ve onlar hani işte soy çoğaltırlar vesaire. Dolayısıyla genetik olarak seçilen, evrimsel olarak seçilen, yaptığı işi keyifle yapıyor olan insanlardır. Baskıyla yapma olayı toplumun dayattığı bir kültürel kazık var orada. Yani bireyin kendini umursamadan dayatılan şeyi yapması ve bunu yapmayı marifet saymaya alışması toplumun işini kolaylaştıran bir konu. Dolayısıyla burada birey toplum çatışması ile ilgili bir olay var. Biz eğer toplumun bize attığı bu yönlendirmeyi yakalayıp da bununla çatışabilirsek uygun bir şekilde, yani baskıyı tamamen ortadan kaldırmak değil olay aslında. Baskı oluşacak, yakalayacağım, çözümleyeceğim, uygun seviyeye getireceğim. Ve tatlı bir baskı, teşvik diyebileceğim, tatlı bir baskı, baskı olarak hissetmeyeceğim bir seviyeye getireceğim. Dolayısıyla baskılar çok önemli.
Yani baskının iyi ayarını, hoş olduğu seviyeleri nasıl belirleriz diye soracağım.
Onun adına da baskı demeyelim artık, teşvik diyelim.
Tamam, teşvik olduğu adım da iyi adım.
Rahatsızlık hissetmediğim, keyif aldığım bir harekete geçme isteği olarak tanımlayabiliriz bunu. Bu seviyeye getirmem lazım. Mesafe olarak bu mesafeye koymam lazım. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı çeşitli videolarda anlattık. Ama kritik nokta şu: çekim merkezleri ve mesafelerle kaptanın seyir defterinin bağlamını kurarsak eğer, büyük baskıları zaten yakalar hallederim. Daha ama yaşamın içerisinde binlerce o kadar fark etmediğim baskılar var. İşte onları fark etmenin yolu 3-4 saatte bir baktığım o log tutma işleminde, kaptanın seyir defterinde bu 3-4 saatte beni rahatsız eden bir baskı hissettim mi diye bakıp onu hatırlayacağım şekilde not alacağım.
Haftalık değerlendirmek için.
Haftalık değerlendirmede böylelikle ya bak ben şundan dolayı baskı altında hissediyormuşum ya hiç de farkında değildimi görebilmiş olacağız.
3 günü böyle paralize geçmiş bu kafamda, bu dönerek falan diye.
Bunları fark etmiyor insan.
Evet.
Yani eşik değerin üstüne çıktığı zaman, ki bu eşik değer acı eşiğinin yüksekliği gibi bayağı yukarı çıkmış oluyor. Çünkü kendimize duyarsızlaşmış durumdayız. O yüzden bunları fark etmiyoruz. İşte bu log tutma sayesinde baskı altında olduğumuz konuları yakalamış olacağız.
Acısını duyduğumuz şeyleri kendimizi dinleyerek fark edebilmekle alakalı önemli bir nokta.
Bunu yaptıkça duyarlılığımız da artacak. Yani kaptanın seyir defteriyle bunu yaptıkça ve büyük baskıları giderdikçe barometremiz iyileşecek ve baskıları da daha iyi hisseder hale geleceğiz.
Aslında o kası da geliştiriyoruz yani onu hissedebilme, anlayabilme kasını.
Yani çok öyle logu yazılı olarak tutma ihtiyacı da giderek azalacak aslında duyarlılığımız arttığı için. Şimdi bu baskılar, Savrulmalar olayı da savrulmaları çokça anlattık diğer videolarda.
Savrulmalar nasıl?
Özü şu: bir konuyla ilgili böyle mi öyle mi, yapsam mı yapmasam mı falan diye iki zıt uç arasına savrulup duruyorsam, bu da yine çekim merkezleri ve mesafelerde olgusal ayrıştırmadan tut zamansal ayrıştırmaya kadar uzaklaştırma, yakınlaştırma, üçlü meclis, bunların tamamıyla savrulmaları yürütebiliyoruz, yönlendirebiliyoruz ve bunları zaten çok çeşitli videolarda anlattık. İşte kaptanın seyir defterinde bu 3-4 saatte savrulduğum bir şey oldu mu diye bakıp onu hatırlayacak şekilde birkaç kelimeyle not aldığımız zaman, en fazla 1-2 cümleyle not aldığımız zaman artık savrulmalarımı da çalışabilir hale geliyorum. İşin özü şu: beni rahatsız edecek seviyede tekil, böyle devasa olmayan ama her biri küçük küçük birikimlerle beraber aslında çok ciddi yük oluşturan baskılarım var, savrulmalarım var. Bunları fark etmeden yaşamın içinde devam ediyorum. Bu da bir yük hissi veriyor. Yaşamın kalitesiyle ilgili sıkıntı yaratıyor. Bunları baskı ve savrulmalarımı da kaptanın seyir defterinde takip ettiğimde ve bunları çekim merkezleri ve mesafelerle çalıştığımda yaşam kalitem hızlı bir şekilde artacak ve artmaya da devam edecek.
O zaman biz de Kaptanın Seyir Defteri'nin devamıyla devam edelim.